Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sunar.
Adamın biri ruhsal açıdan gitgide kötüler, ümidini, coşkusunu yitirir ve karanlık, kendi içine dönük bir kişiliğe bürünür. Çevresindekiler yardım etmek isteseler de bir şey gelmez ellerinden, adamı hekimlere götürürler falan ama yapılacak bir şey yok. Çünkü adam konuşmuyor. Çaresiz kalan hekimler sorunla uğraşırlarken birdenbire hastanın gözlerini odanın duvarında asılı duran bir tablodan ayırmadığını fark ediyorlar. Sürekli olarak adam böyle aynı noktaya bakıyor. Uğraşıyor, didiniyor. Nihayet anlıyorlar adamın sorununu. Karlarla kaplı böyle bir küçük köy manzarası olan resim aslında adamın geçmişini bıraktığı köyüne benzemekte. Bunu kendisine söylüyor ve oraya gitmesini salık veriyor. Kapıyı çıkarken de adamın kulağına hastalığının adını fısıldarlar. Nostalji. Efendim bugünkü futbolun, futbolcunun yanında ben o tabloya bakan adamım işte. Yeni yıl gelmiş, yok yeni umutlarmış, ben de yok onlardan. Hayatta da yılbaşı falan kutlamam. Ama siz de güzel bir yılbaşı muhabbeti yaparız şimdi. Öyle planladık yani. De çocukluktan bugünlere anlatırız bir şeyler. Hem nicedir siz de böyle uzun anlat abi falan diyordunuz. Vesile olsun. Bir rica sadece, çocukken en sevdiğin futbolcu kim? Böyle aşağı yazın. Ama böyle gelmiş geçmiş en iyisi. Bir sebepten ya. Hani illa harika goller atmasına gerek yok. Senin kahramanını soruyorum ben. Sebebin o yüzden mantıklı olmasına gerek yok. Yazın da yılbaşı akşamı bana şey çıksın, okuyayım ben de. Bir de Orçucuğum senin üzerinden sponsorumuza da bir teşekkür edeyim. Çünkü aralığın sonuna geldik. <laughs> Burada tişörtle oturuyorum. Ne bir soba var ne bir şey yok. Zaten sesimden de fark etmişsinizdir. Boğazım dolmaya başladı bile. Giriyorsun efendim MediaMarkt.com.tr'ye. Burada bir sürü çeşit var. Seçiyorsun, alıyorsun ısıtıcıyı mesela. Sonra gidip mağazadan 29 dakikada teslim alıyorsun. Az bir şey de kardeşini düşünmüş olursun böylece. Sevimsiz çocuk. Tamam. Dışımız ısınana kadar efendim ben içimizi ısıtacak bir futbol muhabbeti açayım. Şimdi biz çocukken deli gibi top oynardık. Günde 4 maç, 5 maç hepimiz birer futbolcu olurduk falan. Daha önce söyledim, ben Stoichkov olurdum veya olurdum. Yani top oynamadığımız zamanlarda da genelde böyle sporcu kartlarıyla oynardık. Sayısına mı takımına mı diye. Çok köküldüm ama eğlenceliydi işte yani. Bunları böyle bayağı bir düşününce bir çocukluk kahramanlarımdan birini anlatayım. Çok kısa bahsedeyim isterim George Weah'tan. Bir de niye Weah biliyor musun? Yok bu ülkede yaşanmaz, yok gelecek kaygısı taşıyorum diyen bir sürü insan var. Haklıdır da. Ama biraz da bu yüzden anlatacağım. Yani hem kahvedeki kardeşlerime de selam olsun. O Afrika'nın bir köyünden çıkmış, en büyük, en tanınan adam olmuş. Üstüne bir de devlet başkanlığına oynamış çok büyük bir insan. Düşünsenize adam Monrovia diye bir kentin böyle Clara kasabasında doğmuş, yetişmiş. Şimdikiler Bağcılar'ı beğenmiyor. Seni sanayiye çırak verdiler, zoruna gitti de Veyahut da telekomünikasyon şirketinde çalışmış. Ama bak hayallerinden vazgeçmemiş, gitmiş bir sürü Liberya'nın takımlarında şansını denemiş. Diyoruz ya hep ekmek aslanın ağzında. O aslanın da aç olduğu yerde Liberya'da ek işlerle hayata tutunmuş. Gitmiş bir de aşkında futbolda başarılı olup şampiyonluk bile yaşamış. Tam bu noktada Arsene Wenger'in hakkını vermek lazım. Bilen bilir, ben kendisinden de egosundan da pek haz etmem. Ama çok iyi bir şey yapıp Weah'ın elinden tutmuş. Öyle torpil falan da gelmesin aklınıza, her yer burası gibi değil. Şimdi Liberya şampiyonluğundan sonra veya Kamerun'da şansını deniyor. Gelmiş o günlerde Wenger. Demiş ki seni Monaco'ya götüreyim. Yıl 1988. Şimdi oynayacaktı ki veya ya alem golcü görsün. Neyse 4 yılda burada kasmış kendini. Tabii çıraklık geride kaldı artık. 103 maçta 47 gol falan atınca hemen büyük takım kapısından, Paris Saint Germain kapısından içeri girmiş. Demek ki neymiş? Şansını kendin yaratacakmışsın. Peki bizim Weah'ı para bozmuş mu? Şimdi seni beni hemen bozar. Ona demişler ki Fransa milli takımı mı Liberya mı? Hiç dememiş abi doğduğum yer değil doyduğum yer diye. İnadına Liberya demiş. Turnuva yok. Dünya Kupası yok. Liberya'nın haritada yerini bilen yok yani. Ama hamur sağlam olunca işte, hatta durun şunu da araya sıkıştırayım. O yıllarda ülkede iç savaş var. Tam bir kaos ortamı. Milli takım kıvranıyor. İmkan yok. Durun demiş abi. Masraflar benden, yeter ki maçlara çıkalım. He? Böyle. Bu arada başarı grafiği de hep yükselişte. Düşünün bak, Liberya'da doğan bu idealist insan o kadar çok gol atıyor ki bir süre sonra Afrika'da yılın futbolcusu ödülünü alıyor. Şampiyonlar Ligi'nde gol krallığını alıyor. Liberyalı bu adam yani. Sonra ver elini Milan. Milan da Milan ama o zamanlar. Sensible oynayanlar iyi bilirler. Ne kadrosu vardı ha. Bobanlar, genç Maldini'ler. Orada da bizimki yine golleri sıralıyor tabii. Sonra 1995'te bir rekor Avrupa'da, Afrika'da ve tüm dünyada yılın futbolcusu George Weah. Bir de fair play ekle. Sonra tabii her fani futbolcu gibi yaşı başı aldı. Biraz düşüş ekledi kariyerine. Gerçi bizim Chelsea'de yine Federasyon Kupası'nı kazandı ama İngiltere'ye bakayım demek için hani yaşı biraz geçmişti bence. Ondandır zaten City macerasının başarısızlığı. Arap Ligi'ne kadar gitti. Bir ara Fransa'ya geri döndü ama olmadı işte yani. Sonra bir jübile yaptı ama Zidane'lar, Şevçenko'lar, Drogba'lar hepsi orada. Biz boşuna sevmedik diyorum kardeşlerim bu adamı. Hep diyorum ya yanlış zamanda dünyaya geldi. Şimdi oynayacaktı ki bak bakayım yani Torres'ten Mores'ten bahseden var mı yani? Futbol hayatı bitti ama tabii sonra benim söylemek istediğim konu başladı. Ununu eledi, eleğini asmadı. Halka hizmet, hakka hizmettir dedi. Bizde öyle bir şey var ya. <laughs> Ülkem benim canımdır dedi. Bu daha güzel olur. İşte güzel bir ideal daha koydu oraya. Gitti Liberya Devlet Başkanlığı'na aday oldu ama ben okumamış adama kız vermem diyen baba gibi davrandı halk ona. Yine yüksek oy aldı eyvallah ama dedi ki daha fazlasını hak ediyordu yani. Rakip çünkü Harvard'lıydı. Bizimki ortaokul terk olunca diplomadan kaybetti. Ama yılmadı abi. Gitti, liseyi bitirdi açıktan. Sonra üniversiteyi kazandı, mezun oldu. Bir daha denedi şansını. Yine kaybetti. <laughs> İşte benim aklımın almadığı yer de burası.
Bir şans niye vermediniz diye. Neyse sonra verdiler. Sonra o şansı verdiler. Liberya Devlet Başkanlığı koltuğuna da oturdu. Şimdi tüm bunları hatırlamışken size anlatıyorum. Çünkü bize imkan mı verildi be abiciğim? Ben onun yerinde olacaktım falan diyenler vardır. Avuçlarını yalasınlar efendim. Pencereden dışarıyı seyreden çocuklar bu güzel adamları kaçırdılar. Top oynayacak yer mi var kardeşim diye böyle küçücük sorundan bile kaçıyorlar bir de. Oysa o güzel adamlar, hani bizde Kardelen projesi var diye onun Afrika şubesi gibi yani. Sadece dizilerde değil böyle hayatlar gözümüzün önündeler. Binlerce mil uzakta olsalar da bu böyle. Ya nasıl hikaye? Şimdi benim için gelmiş geçmiş en iyi oyunculardandır bu yüzden George Weah. Gelmiş geçmiş en iyi 100 oyuncu daha vardır da biz de birkaçını anlatacağız. Hadi muhabbete devam. Güzel insanlar. İlkokulda başladık dedim ya biz de top peşinde koşmaya, daha doğrusu bulduğumuz her şeyi top yapıp peşinden koşmaya. Şimdi top öyle nerede böyle atıyorsun, plastik top alıyorsun, okulun demir parmaklıklarına çarpıyor, patlıyor. Sonra bir çift katlı plastik çıktı, o daha iyiydi ama tabii biraz daha pahalıydı. Şöyle havaya fırlatırdın onu böyle, muz olmuyorsa yamuk falan mı diye bakardın. Ona göre alırdın o topu. Dönem şimdi o döneme bakıyorsun, Molten'i, Mikasa'yı kim bulmuş da sen alacaksın da okula götüreceksin de fakirlerle oynayacaksın. <laughs> Yemezler. Biz de böyle kola kutusuyla oynardık. Bilirsin onu. Şöyle böyle basardın ayağını ezerdin. Öyle oynardın. Yani hatta biz bir gün teneffüste oynuyoruz yine. Hocamız yapmıştı kadrolarımızı. Bizim Seko var, Seko. Seko taç atıyor. Birisi taç atıyor, Seko'ya attı. Seko'ya atıldıktan sonra top kayıp kardeş. <laughs> Topu arıyoruz her yerde. Meğersem bizim Saftirik hırs nasıl bir hırsla işte kafa vurayım demiş. Buraya kaşı şurasına bismillah saplanmış. Doğru okulun karşısındaki tıp merkezine. Deliydik yani ha. Bu arada tüm dünyada böyledir ha. Ya sanmayın ki bir manyak biziz, bir manyak sizlersiniz. Yani bir söylentiye göre parası olan bir Napolili mesela önce kendine yiyecek bir şeyler alır. Sonra futbol maçına gider. Bunlardan da hala parası kaldıysa anca o zaman kendine oturabileceği bir ev alırmış. Mesela Brezilya en küçük köylerde bile iki şey eksik olmazmış. Bir kilise, bir de top sahası. Peki futbolu niye seviyoruz? Yani pek çok sebebi var tabii ama bir kültüre ait oluruz kıymetli dostlar. Yani ben çocukluk arkadaşlarımla bütün ilişkimi futbol üzerinde kurdu. Platini'nin dediği gibi futbol bir varoluş şeklini, bir kültürü temsil eder yani. Mesela bak top sürme. Hani top sürmeyi hepimiz çok seviyoruz ya. Bu top sürmenin altında da bir varoluş hikayesi var biliyor musun? Hem de muhteşem bir varoluş hikayesi. Bazı tarihçiler, ben Futbolistas kitabında okumuştum. Top sürme tutkusunun futbolun gelişim yıllarında ayrımcılığa bir tepki olarak ortaya çıktığı tezini atmışlardı. Tez şu abi.
Topu sürüyor ya, siyah futbolcular bunu yaratmışlar top sürme işini. Niye? Beyazlara karşı kendini korusunlar diye. Böyle bir yaratıcılık, marifet örneği olarak gözüküyor. Böylelikle siyah oyuncu beyaz oyuncuyla karşı karşıya geldi ya, bu hareketler sayesinde o çok fazla temasın önüne geçmek için. Yani acımasızlığın aslında muhtemelen Brezilya'dan yayılıyor bu hikaye. Niye derseniz efendim, nüfusunun neredeyse yarısını böyle Afro-Brezilyalılar oluşturur. Onlar milyonlarca köleden sonra gelen nesil olarak bilinirler. Bildiğim kadarıyla da Afrika kıtasının dışındaki en fazla siyah ten orada yani. Ki köleliği Kuzey Amerika'da, Güney Amerika'da en son kaldıran ülke yine Brezilya olmuştu. Haliyle de ırkçılıktan çok çekmiştir oradaki insanlar. Zamanında teni siyah olan abilerimiz beyazlara benzemek için, bak ne acı bir şey, yüzlerini gözlerini pirinç ununa bulayıp kıvırcık ya saçlarda düzleştirirlermiş. Irkçı engelleri aşmaya çalışıyorlarmış böylelikle. Biz tabii Avrupa'da İtalya'yı çok böyle gözümüzün önünde yakalıyoruz. Muhtemelen ırkçılığın en yaygın olduğu ülke diye biliyoruz. Çünkü mesela bir keresinde 2000'lerin başı Treviso taraftarları antrenör maça Nijeryalı'yı sokuyor, Omolade'yi. Bağırıyorlar tribünden, zenci istemiyoruz, zenci istemiyoruz. Stadı terk ediyor adamlar yani. Ve bir sonraki maç Omolade'yi desteklemek için arkadaşları yüzlerini siyah boyayarak sahaya çıkmışlardı. Çok yaşasınlar. Mesela bizim Zoro fil dişili 2005 senesi Messina Inter maçı, topu eline aldı, hakeme doğru gitti ya, dedi ki bana hakaret ediyorlar, görmüyor musunuz, maçı tatil etmeniz lazım, yeter artık falan dedi, oynamıyorum dedi. İtalya'da Verona'nın başkanı var sonra, taraftar istemez bizim dedi. Patrick Mboma'yı kadroya almayacağını söyledi. Niye? Teninin renginden dolayı. Yani İtalya'da böyle tehlikeli boyutlardadır maalesef. Cagliari Inter maçını biliyorsunuz zaten. Bir ara Samuel Eto'o, yani zaten Eto'o İspanya'dan da bu yüzden ayrılmıştı. Brezilyalı bir Carlos Alberto vardı. Yüzünü pudrayla beyazlatmaya çalışırdı. Friedrich büyük efsanedir mesela. Maçları yarım saat geç çıkarmış abi, saçları düzleştirmek için mesela yani. Brezilya'yı da bu illetten kurtaran ne oldu biliyor musun? O siyah tenliler formayı giydiler. Milli takımı da zafere taşıdılar. Ya ondan sonra siyah beyaz ayrımı kalmadı. Ama Eduardo Galeano'nun güzel bir sözü var güzel insanlar. Diyor ki gözyaşı mendilden gelmez. Yani ırkçılığın sebebi de şimdi futbol değil, biz futbol konuşuyoruz ama toplumun bir yansımasıdır sadece. Ama futbol ırkçılığı yok etmenin çok önemli bir yolu, bir arabulucusu da olabilir. Son bir örnek vereyim. Dorasso'yu hatırlar mısınız bilmiyorum. Dorasso profesyonel futbolcu olduğunda ancak ırkçılıktan çektiği sıkıntıların sona erdiğini söylüyor. O yüzden söyledim. Mesela bir pazar sabahı yanına kimliğini almadan çıkmış çörek almaya hepimiz. Kimlikle mi dolaşıyoruz 7/24? Başına iş açılmış. Adam kimlik mimlik yok falan. Lan futbolcuyum etti. En son polisin biri tanımış da demiş ben bunu tanıyorum futbolcu. Yakayı öyle kurtarabilmiş ve Dorasso diyor ki bu hikayeden sonra o gün anladım ki yüzümün rengi aslında cebimdeki paranın rengiydi. Kimileri para aklar. Ben ve benim gibilerin durumundaysa para bizi aklar. Doğru sözü ne denir? Bak büyük topçuluk bazen bir sözle olabiliyor. İlle sahanın içinde 60 tane gol atan adamı söylemiyorum yani. Nereden geldik buraya?
He, aslında o şeyin klişe ama gerçek cümlenin hakkını vermeye çalışıyorum işte. Hayat fena halde futbola benzer diyorlar ya. Bu bilgiler de emin olun bak bir gün bir yerlerde size lazım olur. O zaman bu sözümü acı bir tecrübeyle hatırlarsınız yani. Futbol bir kültür hikayesidir ve birbirine bağlanır. O yüzden ben de çok severim. İyi anlatmaya çalışırım. Mesela bir ablamız vardı. Ben bunu üniversitelere gittiğimde de anlatıyorum. Yaşı genç olanlar çok bilmezler. Hale Bacakoğlu diye bir ablamız. Görme engelli Bacakoğlu. Ben de Uğur Meleke'de okumuştum. Kaynağı da söyleyeyim. Tek kanallı dönemde bir yarışma programına katılıyor. Banko isimli bir yarışma. Bilmiyorum hatırlar mı abilerimiz? İşte o zamanlar bu hanımefendi çok meşhur olmuş. Niye biliyor musunuz? Birinci sebebi tabii tek kanal olması. İkincisi de 80'li yılların sonunda Türkiye'nin en zeki genci kabul ediliyor. Psikolog ablamız Hale Bacakoğlu 6 hafta üst üste yarışmayı kazanıyor. 4 milyon ödül. 4 milyon. Sokakta tabii yürüyemez hale geliyor. İnsanlar etrafını sarıyor. Var ya benim bilgeli ablam, görme engelli, müthiş bilgili bir kadın. Ve kadın ne diyor biliyor musunuz? Ben kazandığım bütün parayı eğitime yatıracağım diyor. Al sana kültür işte. Peki 6 haftanın sonuna nasıl eğlendi? Bizim konumuza doğru gelelim. Bizim videonun konusu burada başlar. Herkesin sevgilisi olan Hale Bacakoğlu'nun yarışmadan elenmesine neden olan, milleti üzüntüye boğan bir futbol sorusu. Kıymetli izleyenler. Soru şu: aktif sporculuğu sırasında Sir ünvanı kazanan ilk futbolcu kimdir? Senin bilme şansın yok zaten, geç. Hale Bacakoğlu böyle yanıtları önündeki kartonlara bakar bakar bu kez yazamaz. Bir dakikalık bir cevap süresi var. Sessizce geçirir. Der ki ben bilmiyorum. Ya oysa biliyor musunuz? Sorunun cevabı olan kişi Sir Stanley Matthews, onunla bir hayli de benzerlik taşıyor. 1915 doğumlu bu abimiz ilk Sir ünvanı olan oyuncu. Yetmez. İlk altın topu kazanan isimdir ayrıca. Hani Ronaldo, Messi alıyor ya. Heh, işte ondan. Tarihteki ilk futbol ayakkabısını yine o giymiştir. Yenilikçidir. Şimdiki gibi böyle çifter çifter kramponlar olmadığı için ayakkabı mı yıprandı? Elleriyle tamir eder yine kendisi. Futbolculuğunda Sir ünvanı alır çünkü harika bir oyuncudur. Hatta o Pele bile, ki herkese övmez biliyorsun Pele, ben futbolun nasıl oynanacağını sonraki nesle öğreten adam olarak onu görüyorum der. Kraliçe Elizabeth böyle ünvanı kendisine takdim eder. Çünkü kariyeri boyunca çok centilmen adam. Tek sarı kart görmüşlüğü yok. Bir o kadar uysal, izole hayat yaşıyor. Mesela çocukları diyor ki ya biz babamla çok sinemaya gittik, çok film izledik ama hiçbir filmin başını sonunu bilmez. Niye? Çünkü onları sinemaya götürdüğünde şimdi film başlayana kadar sinema müdürünün odasına oturuyor. Bitmeden 10 dakika önce de salondan ayrılıyor. Şimdi insanlar gelip sürekli imza istiyor. Bu da utanıyor. Etrafa kalabalık verdiğim için diyor. Hani az önce ırkçılık örnekleri verdik ya. Teknik direktörlük yapmak için de Güney Afrika'yı özellikle seçiyor. Tamamı siyahlardan oluşan amatör bir futbol takımı yönetmeye adıyor kendini. Hale Bacakoğlu, Stanley Matthews. İyilikte kesişiyorlar aslında.
O soruyu bilemediğinde şimdi burada bir kültürel meselenin aktör olacağını bilse belki yine soruyu pas geçebilirdi Bacakoğlu. Ama Stanley Matthews abimiz şimdi gelmiş geçmiş en iyi futbolculardan der misin? Dersin değil mi? Çünkü futbol biraz da kültür olayıdır güzel insanlar. Bunu bir de son kötü bir örneğini vereyim de yaramazlık da yapalım biraz. Böyle hep ahlaki konuşuyoruz sanki çok ahlaklıymışız gibi. Şimdi Estudiantes 1967'de lig şampiyonu oluyor. 68'de de gidiyor Libertadores'i alıyor, tamam mı? Bu da onları tabii o dönemi dünyadaki en büyük kupası olan kıtalar arası kupada Manchester United'ın rakibi yapıyor. İçerideki maçı da 1-0 kazanıyorlar. Deplasmanda da Baba Veron'un kafasıyla 1-1'i alıp dünyanın en büyüğü oluyorlar. Ertesi sene bir kez daha Libertadores. Yine kıtalar arası final. Bu kez rakip Milan. İlk maç Milano'da 3-0 kaybediyorlar. Ama maçta iki takımın böyle anormal bir sertliği var. Arjantin'de o dönem tarihte ilk kez Dünya Kupası finallerine gitme mücadelesi gösterirken eleniyor. Şimdi ülkenin bir tane beklentisi kalmış. Yani alalım bu kupayı. En büyük şeyimiz o. Maçı tribünden izleyen de dönemin Brezilya teknik direktörü var. Saldana. Eğer diyor hakem ben olsaydım var ya ilk 5 dakikada diyor bütün oyuncuları atmıştım. Niye? Rövanş Boca'nın evinde oynanıyor. Yine gergin maç anlayacaksın. Sürekli giriyorlar abi birbirlerine. Çok sayıda faul. Milan öne geçiyor. İntikam peşinde Suarez diye bir adam. Kramponun çivilerini pratiğe bir geçiriyor. Adam sedyeyle oyunu terk ediyor. Diyor ki şimdi de sıra kombinde. Kombin diye bir adam. Suarez bir de ona basıyor mu abi tekmeyi? Öyle bir tekmeden bahsediyorum ki elmacık kemiği çatlıyor, burnu kırılıyor adamın. Suarez de müsaadenizle atılıyor artık yani oyundan. Ama oyundan çıkarken durmuyor. Bir Milanlı'ya daha saldırıyor. Bu arada kaleci Pelotti var, bir de Rivera. Bu ikisini de sakatlayan bir adam var. Onun adı da Maneva. O da oyundan atılıyor. En son sahaya teknik ekip falan giriyor. Kavga önlemeye çalışıyor ama fayda etmez. Şimdi maç Estudiantes 2-1 kazandı maç. Ama literatüre utanç olarak geçti. Döneminde darbeci devlet başkanı var, General Ongania. Gördükleriyle çılgına dönüyor. Ulan ülkeyi rezil ediyorsunuz. Hemen diyor tüm futbolcuları tutuklayın. Abi maç sonrası soyunma odasına askerler basıyor mu? Son yıllarda Arjantin milli takımı yok. Arjantin'in gururu temsil eden tek takım bu. Bu takımın futbolcuları, kahraman futbolcuları derdest edilip götürülüyor. Ve maç, <laughs> hani bir laf var ya maç karakolda bitti diye. Maç gerçekten karakolda bitti. Biliyor musun? İki kişi hariç. Kim onlar? Asıl kahramanlar. Olay adam dedim ya, Suarez ve Pelotti. Abi bir şekilde kaçmışlar biliyor musun? Ertesi gün teslim oldular da o gece yırttılar yani. Ve bu kırmızı kart gören adamlar kargaşaya teşvik ve kasten adam yaralama suçlarından birer ay hapis cezasına çarptırıldı. Zaten Suarez'e ayrıca 30 maç verdiler. 5 yıl milli takımına çağırmayacağız seni dediler. Zaten o takım da, o gergin takım da diyelim 2 yıl sonra dağıldı.
Belki de tüm bu acıklı halimizi anlatmaktır niyetimiz güzel insanlar. Bu oyun çok güzel bir oyun. Sporun kendisi harikulade bir olgu. O yüzden bazen böyle küçük hikayeleri de geniş mevzunun içerisine serpiştiriyorum. Tek başına izlemiyorsunuz. Halbuki bu hikayeler vallahi daha güzel. Ve ben bir seferlik genç kardeşlerimiz olduğu kadar onların annelerine ve babalarına seslenmek istiyorum. Öyle bitireyim, bir manası olsun bu kadar hikayenin. Bakın TNS Araştırma Şirketi bir araştırma yapıyor zamanında. Nerede yapıyor? Metropol kentlerinde, işte İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Bursa'da falan bir inceleme yapıyor. Bak gel inceleme sonucuna. Diyor ki 10 çocuktan sadece 2 tanesi bilinçli spor yapıyor. 100 aileden biri çocuğunu spora yönlendirmeden önce bir araştırma yapıyor. Ülkenin özellikle batı bölgelerine bakıyorsun, 10 çocuktan 3'ü, daha orta ve doğu bölgelerde ise her 10 çocuktan ikisi ancak düzenli spor yapabiliyor. Doğu bölgelerindeki çocuklar zaten düzenli spor yok. Sokakta oynuyorlar yine ama metropoldeki çocuklar yok. Televizyon, internet, tablet böyle geçiyor. Ve ülkemizde spor dendiğinde tabii ilk akla gelen branşın futbol olduğunu araştırma da söylüyor. Hemen bisiklet, koşu, voleybol falan geliyor. Ve o önemli değil ama düzenli spor yapan çocuklar %53, spor yapmayan çocuklarsa %65 oranında her gün ekran başında. Her 10 anne ve babadan da sadece ikisi düzenli olarak spor yapıyor ve çocukların %65'inin tatil döneminde spor alışkanlıklarını da değiştirmiyorlar. Orta ve batı bölgelerde düzenli spor yapan çocukların sayısı diğer bölgelere göre daha fazla. Tabii doğudakiler düzenli spor yerine sokakta oynuyorlar dedik ya, biraz onun da etkisi var. Spor dedik ama mesela spor yapan anneleri de söylüyorlar. <laughs> Yarısı yürüyüş yapıyor. Yürüyüşü söylüyorlar ne? Çocuğu okula getirme getirme, markete git zeytinyağı kuyruğuna gir falan filan. Erkeklere soruyorlar. Yürüyüş biraz da halı saha diyorlar. Yani kentleşme, teknolojik gelişimin de etkisiyle biraz da kültür problemimiz ve futbol kültürümüzün kötülüğü nedeniyle maalesef hareketsiz bir yaşam, futbolun kötü konuşulması, futbolun kötü anlaşılması, futbolun kötü yaşanması büyük bir sağlıksızlık sorunu olarak da önümüzde duruyor ve inanır mısınız? Cumhuriyet döneminden bugüne gelinceye kadar da maalesef çok ilerleyebildiğimizi söyleyemem. Şimdi etraf spor salonu kaynıyor, kulüpler var dağ gibi ama torpil. Daha sosyalist falan aslında ama yukarı çıkaramıyoruz işi bir türlü. O yüzden sordum size, gelmiş geçmiş en iyisi sizin hikayenizde kim diye. Çünkü bir tane idol seçebilmişseniz kendinize, spor için istek konusunda gereğini muhtemelen yapmışsınızdır. Ben tabii futbol dedim ve ilham alacağınız adamları o yüzden anlatıyorum. Ama siz sporun her alanını idol seçin. Onu izleyin, takip edin, okuyun, öğrenin, faydasını göreceksiniz. O yüzden hazır da yeni yıla giriyorken yeni yıla yeni hedeflerle girin ve mutlaka bizim de konumuz itibariyle söylüyorum, içinde futbolda olsun, sporda olsun. Öperim.
Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sundu.